Evet arkadaşlar, yepyeni bir yayınla karşınızdayım. Bugün sizlere dünden itibaren paylaştığım tam 3 çekilişimi açıklayacağım. Bu çekilişimde toplamda 2 yarım altın, 3 çeyrek altın dağıtacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yayınımız biraz daha şöyle kalabalıklaşana kadar bekleyelim. Abi çekiliş mi? Evet kardeşim. Dün paylaştığım bir kişiye yarım altından bir başlıyorum. Ondan sonra bir kişiye 3 çeyrek altın. Sonra yine bir kişiye yarım altın arkadaşlar. Pırlanta yüzük çekilişi ne zaman demiş. 50 ton hediyedekinden bahsediyorsan veya diğer sayfalardayken arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bakın ben açıklayacağım çekilişleri postuma ne zaman saat kaçta açıklayacağımı yazıyorum. Mesela bak şuraya yakınlaştırayım. Buraya 16.00 yazmışım ama aksilikten dolayı bir 20 dakika falan erteledim. Bakın burada 30 Mayıs 16.00'da canlı yayında açıklanacaktır diyor. Yani o hesaplardaki arkadaşlarım bilir. Ben 50 ton hediyem, 50 tondan hediyeler ve 50 ton hediyeleri sayfalarında açıklıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kameraları onları ben açıklamıyorum. Bakın tekrarlıyorum. Bakın şu an son posta olan arkadaşlar çekilişime de katılmayı unutmayın. Bir kişiye dev peluş ayı. Bunu nedense çok istediler bizden. Nedenini hiç bilmiyorum diyen falan geldi baya. Bize dedik madem öyle verelim. Ya da 300 TL parasını alırsınız, sorun değil. Abi şartları ne? Takip ettiğimiz sponsorları takip edip posta bir arkadaşınızı etiketleyip katılım yazın yeterli arkadaşlar. Tamam ama 20 dakika geçti artık açıkladınız. Tamam işte dostum dedim ya gecikti diye yani. O kadar da şey yapmaya gerek yok yani 20 dakika. Açıklayacağım tabii ki de şu an. Ben açıklamaya başlayayım arkadaşlar hızlıca. Şöyle bildiğiniz üzere Cekilisgram sitesini kullanıyoruz. Buradan çekiliş yap diyorum. Şöyle sayfamı bir kere sizler için yenileyim. İlk yapacağım çekiliş dün paylaşılan bir kişiye yarım altın çekilişi arkadaşlar. Şöyle linkimi kopyalıyorum. Yapıştırdım. Bir kişiye yarım altın. Kontrol edeyim yarım mı çeyrek mi, yine yanlış olmasın. Aynen öyle, yarımmış. Kazanacak kişi sayısı 1 diyorum. Yedek talihli olsun diyorum. Ve çekilişi başlatıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın bizden şu an yarım altın kazanan arkadaşımız Coşkun Demiriz. Çocuğunun fotoğrafını koymuş galiba. Coşkun Demiriz bizden bir adet yarım altın kazandı. Şöyle de yakınlaştırayım. Ceren Yaz da bizim yedek hesabımız. Eğer Coşkun Demiriz gerekli sponsorları takip etmiyorsa Ceren Yaz adlı hesabımıza hesaba çıkar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir kişiye yarım altın. Yeni girenler varsa şöyle gönderi linkine tıklayayım. Bakın bizim postumuz, başka bir post yok. Bizim linkimiz, bizim sayfamız arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Dün paylaşılan bir kişiye yarım altın çekilişimizin kazananı Coşkun Demir İz. Eğer sponsorları takip ediyorsa admin ekibimiz arka planda kontrol ediyor. Eğer etmiyorsa hakkı Ceren Yaz'a düşer. Arkadaşlar demişsiniz sürekli yeni sponsorları takip ediyorsunuz. Bakın bu çekilişte takip ettiğiniz 30, mesela 30 sponsor var. 30 sponsorun listesi bizde var. Ben mesela bu çekilişe, farklı bir çekilişe buraya yeni bir sponsor ekliyorumdur. Ama o sponsoru takip etmeseniz bile ben veriyorum. Çünkü siz burada zaten gerekli sponsorları takip ettiniz. Yani her postun sponsorları ayrı ayrı bizde listeleri var. Hani eklenenleri de takip etmeseniz de olur. Ha, mesela buna katılırsın. Tabii ki de ekleneni takip etmek zorundasın. Ama öncekine katıldıysan ekleneni takip etmek zorunda değilsin dostum. Çeyrekler şimdi açıklanacak dostum. Ben yine tekrarlayayım. Dün paylaşılan 1 saatlik, 3 saatlik bir kişiye yarım altın çekilişimizin kazananı Coşkun Demiriz. Eğer sponsorları takip ediyorsa, eğer etmiyorsa Ceren Yaz 20'ye düşer hakkı, bilginiz olsun. Şöyle çekiliş kodum burada mevcut. Cekilisgram sitesine giderek 1C788 kodunu aratarak çekilişleri gerçekten yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz görebilirsiniz arkadaşlar. Yalan demiş. İsteyen yalan diyebilir arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum. Sizler yalan dedikçe biz daha çok dağıtmaya devam edeceğiz. Ben burada günde 5 tane iPhone dağıtmasını da biliyorum. Yani yalan yapacak olsam öyle yaparım. Şimdi hızlıca arkadaşlar yine dün paylaşılan 3 saatlik bir kişiye 3 çeyrek altın bu sefer ya da 1800 TL parasını talep edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle sizlerin hatta bir kere sayfamı yenileyim. Şöyle linkimi kopyalıyorum. Yeni sekmede açayım. Çekiliş yap dedim. Yapıştırdım. Bir kişiye, hatta burada zaten önceki çekilişlerden var. Bir kişiye 3 çeyrek altın diyelim. Kazanacak kişi sayısı 1 diyorum. Yedek talihli olsun diyorum. Çekilişi başlat diyorum.
Tripod düştü. Heh. İnanmayın arkadaşlar, biz yalan söylüyoruz. Ben hep böyle akrabalarıma çıkartıyorum, yakınlarıma çıkartıyorum. Canlı yayında açıklıyorum. Daha ne yapabilirim abi ya? Üf. Aynen, yalan diyenler katılmasın da şans bize kalsın demiş Hüseyin. Haklısın kardeşim. Evet arkadaşlar, bizden tam 3 çeyrek altın kazanan ablamız, bakalım ablamız, evet, Sevgi Efeoğlu ablamız bizden tam 3 adet çeyrek altın kazandı. Mesela bu benim teyzem. İşte diğerleri akrabalarım. Ben hep akrabalarıma çıkartıyorum arkadaşlar. Yalan yapıyoruz biz. Aynen. Şöyle de geri alıyorum. Bakın. Yedek arkadaşımız da Gizem DRMS 35. Kazanan Asil arkadaşımız, Asil talihlimiz Sevgi Efeoğlu ablamız. Eğer sponsorlarımızı takip ediyorsa, eğer etmiyorsa hakkı Gizem DRMS 35 adlı arkadaşımıza düşer. Yeni girenler için şöyle gönderi linkime tıklıyorum arkadaşlar. Bakın bizim postumuz, başka bir link, başka bir post yok. 50 ton hediyeleri sayfası. Yani her şey bizim linkimiz. Hani ben daha ne yapabilirim arkadaşlar? Adam diyor yalan. Lan canlı yayında gözünün önünde linki kopyalayıp açıklıyorum hani. Daha ne yapabilirim? Hiç canlı yayın yapmayıp mesela posta kazananı öylesine yazsam haklısın. Ama canlı yayında gözünün önünde açıklıyorum. Sen hala yalan de. İstediğiniz kadar yalan deyin arkadaşlar artık yani bir anlamı yok. Tekrarlıyorum. Dün yapılan bir kişiye 3 çeyrek altın çekilişimizin kazananı Sevgi Efeoğlu ablamız. Eğer sponsorlarımızı takip ediyorsa, eğer etmiyorsa hakkı GZMR DR'miz 35 adlı arkadaşımıza düşer arkadaşlar. Bakın çekiliş tarihi, bakın saatine kadar bugünün tarihi ve bugünün saati arkadaşlar. Ben daha ne yapayım yani? Kendi fotosu yok ya deyin. Kendi fotoğrafı olmak zorunda değil. Bir fotoğraf olsun yeter. Profiline bir tıklayalım. Bak çekiliş için açmış hesabını. Bak isim soy isim Gizem Durmuş diye de yazıyor. Evet arkadaşlar, sitemizde de hile var. Bu sitede işte yalancı. Ne, oğlum ne anlarım ben siteden? Aynen kanka, sitede de hile var. Ama sana bir şey diyeyim mi? Sana çıkarsa neyse ya, demeyeceğim. Bunlar sırf kendilerine çıkmadığı için yalan diyen insanlar arkadaşlar. Başka bir şey olayı yok yani. Görmeden haber veriyor musunuz? Evet, hem yazıyoruz hem de posta yazıyoruz arkadaşlar. Ayıcık saati dolduğunda açıklanacak. Bakın paylaşıldı henüz bir saat oldu. Son posta olan <laughs> dev peluş ayı çekilişine de katılabilirsiniz arkadaşlar. Bunu neden paylaştık bilmiyorum ama bize DM'den çok istek geldi. Hani bir yerde mi gördünüz? Biri mi paylaştı artık? Neden bilmiyorum. Eğer işte ayıcık istemezseniz yerine de 300 TL parasını yollarız arkadaşlar. Sorun değil.
Şimdi tekrarlıyorum, yeni giren varsa 3 çeyrek altın çekilişimizin kazananı Sevgi Efeoğlu ablamız, eğer sponsorlarımızı takip ediyorsa, eğer etmiyorsa hakkı Gizem Durmuş 35 adlı arkadaşımıza düşer. Bilginiz olsun. Şöyle hızlıca dün paylaşılan 12 saatlik bir kişiye yarım altın çekilişimin kazananını açıklayacağım arkadaşlar. Ama bunu kazanmadan önce bakın son posta ben hatta isterseniz bunu dev peluşayı değil de 300 TL olarak görelim. 300 TL çekilişimiz var arkadaşlar. Peluşayı istemezsiniz, yerine 300 TL alırsınız. Ona katılarak şansınızı denemeyi unutmayın arkadaşlar. Yani yapacağınız sadece yorum atıp sponsorları takip etmek. O kadar da zor bir şey değil arkadaşlar. Evde oturuyorsunuz zaten. Sokağa çıkma yasağı da var. Yani yapın. Çok da zarar olacağını zannetmiyorum. Bir kişiye yarım altın veriyoruz arkadaşlar. Tamam, o kişilere yazacağım. Yaz kardeşim, hepsine yaz. Tamam. Sen yani çoluk çocuksunuz biliyor musunuz? Bir de bunların birçoğu şey yani neydi? Diğer çekiliş sayfaları tarafından paralı çalışan arkadaşlar. Gelip böyle yayınlarımızı yalan diyerek bu insanlar da şey yapıyor. Para kazanıyor. Eğer onlar bana doğru derlerse inanırım. Kardeşim senin inanıp inanmaman benim umurumda değil ki. Bana yalan diyen insanın inanıp inanmaması benim hiç umurumda değil. Ben zaten inanan insanlarla ben yoluma devam ediyorum. Her neyse hızlıca bir kişiye yarım altın çekilişimi açıklıyorum arkadaşlar. Şöyle kopyaladım. Nasıl alacağız parayı demiş bir kişi. Yapıştırdım. Siz IBAN atıyorsunuz. IBAN'ınıza yolluyoruz. Bir kişiye yarım altın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Kazanacak kişi sayısı yedek tarihli olsun. Çekilişi başlat diyorum. Altını açıkladım tabii. Şu bir de şu an açıkladığım var. Nasip de yokmuş artık. Bunu kabullenin demiş Melisa. Doğru Melisa, haklısın. Hala ayı diyor. Ayı verildi diyorsun da Nursema. Bir tane vermedik ki biz. Bu ikinci çekilişimiz. Biz bütün sayfalarda farklı farklı çekilişler yapıyoruz. Hepsinde ortak yapmıyoruz. Evet arkadaşlar, bizden bir adet yarım altın kazanan arkadaşımız Kemal Çiftçi 49. Eğer sponsorlarımızı takip ediyorsa admin ekibimiz arka planda kontrol ediyor. Eğer etmiyorsa hakkı Duygu Sarı Kürkçü adlı arkadaşımıza düşer. Tekrarlıyorum. Dün paylaşılan, hatta yeni girenler için de şöyle linkime tıklayayım. Bir kişiye yarım altın çekilişimizin kazananı Kemal Çiftçi 49, eğer sponsorları takip ediyorlarsa, eğer etmiyorsa Duygu Ne yazmış? Kısmet 200 kişi 350 kişiye gönderirsin, ben sayfaya mı gönderiyorsunuz? Ben niye bir ay uğraştım? Bakın mesela arkadaşlar, Derya diyor ki ben bir ay uğraştım çıkmadı. Sırf kendisine çıkmadı diye yalan diyenlerden bir tanesi. Örnek. Olay bu yani. Sırf adam kendisine çıkmadığı için, kudurduğu için yalan diyor. Her neyse arkadaşlar, Kemal Çiftçi 49 kazanan arkadaşımız. Eğer sponsorları takip etmiyorsa hakkı Duygu Sarı Kürkçü'ye düşer arkadaşlar. Yalan diyenler de hepsi katılmış diyor Burak. Tabi oğlum. Bunların çoğu yalan deyip mesela şey de yapıyorlar. Hani sizi yollamaya çalışıyorlar. Siz bırakıyorsunuz. Bunlara kalıyor işte. Bunların kazanma ihtimali daha çok artıyor. Çoğu öyle insan oğlum. Her neyse arkadaşlar, bu hesapta açıklayacağım çekilişlerim bu kadardı. Buradan sonra hızlıca 50 tondan hediyeler sayfamdaki çekilişlerimi açıklayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi son postu olan yayından sonra kesinlikle ben katılmanızı tavsiye ederim. Dev peluş ayı veya 300 TL çekilişime katılarak şansınızı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Bir kusurum olduysa affola. Hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.